Bak istersen bu videoyu geç, istersen geçme. Ama bir dakikanı ayırarak, ki bir dakika bile sürmeyecek bu işlem. Bilgisayarın donuyorsa, ekranın tepki vermiyorsa, ki ister laptop olsun ister masaüstü fark etmez. Yapacağım, göstereceğim kısa yol sayesinde sen de güç tuşuna uzun süre basarak ekranını açıp kapatman gerek kalmayacak. Peki bu kısa yol ne diyeceksiniz eğer? Hemen gösteriyorum. Ctrl Shift Windows B tuşuna basıyorsun. Ses geldi. Ekran gördüğünüz gibi kapandı, açıldı. Peki ne oldu bu sürede? Ekran kartı kendini resetliyor, yeniden başlatıyor ve donmuş olan ekranınızı tekrardan kullanabiliyorsunuz. Diyeceksiniz ki ben bu yöntemi denedim, olmuyor. O zaman da en son çare olarak güç tuşuna 5 ile 10 saniye basarak ekranınızı kapatarak tekrar ekranınızı güç tuşuna basarak çalıştırabilirsiniz. Bu tarz videoları seviyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu kaydedin, lazım olabilir. Arkadaşlarınıza gönderin, haberdar olmayabilir ve daha fazla kişiye ulaşabilmem için de beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.